Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed Aksoy, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi şampiyonluk turnuvasını bitirdik arkadaşlar. Ee, iki tane yenilgimiz vardı. Aslında onlar da e, biz, biraz bizim kolsuzluğumuza denk geldi ama yine de zorlamadı bizi. Şu an e, turnuvaya girmeye de hak kazandık arkadaşlar. Aynen, eleme turu açıldı diyor. Ee, görmüş olduğunuz bu e, <laughs> ekiple hallettik bu işi. Faruk abimle Ömer kardeşimle beraber hallettik bu işi. Ee, benim bitirmiş olduğum kutular vardı. Gördüğünüz gibi daha kupa yolundaki karakterler var. Artı dükkana şu an üç tane mega, bir tane de büyük kutu var arkadaşlar. Yani bayağı güzel olacak şimdi. Size karakterleri çıkaracağım teker teker. Önce önceki sezondan başlamak istiyorum. Yani en azından bir yıldız gücü ve aksesuar bekliyorum bunlardan. Bu büyük kutulardan. Artık Nani'yi de bekle bekliyorum yani arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ne verdi? Ha, Poco'nun aksesuarı. İyi, güzel oldu. Zaten bunlardan ben karakter beklemiyorum. Genelde önceki sezonun kutularını arkadaşlar böyle karaktere yönelik değil de aksesuar ve yıldız gücüne göre veriyor. De dediğim gibi mister P'nin yıldız gücünü verdi. Bismillah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ver bir güzellik yapma. Ver bir daha bir şey. İki tane yetmez bize. Hadi o kadar kutu açtık. Oranımız da var ya arkadaşlar. iki bin yüz ya. Yani efsane bir oranımız var. Şimdi Brawl Pass'ten devam edelim. Brawl Pass'in biliyorsunuz bu sezon bayağı iyi bir şeyler verebilir. Brawl Pass e, sandıkları genelde büyülü oluyor. Abi Nani'yi ver gidelim biz ya. Nani'yi ver gidelim. Ver Nani'yi. Ben şuradan oyunun sesini açayım arkadaşlar. Ses efektleri kapalı. Şuradan biraz da sesini açalım. Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi Nani'yi ver be. Ya arkadaşlar istediğim yıldız güçleri de geliyor şimdi teker teker. Bakalım bir. Önce e, şöyle diğer yıldız gücümüz geldi. Bunlara şeylere de gösterelim de. Ay mübarek be. Ver artık. Hesabımız da maxlanıyor bildiğiniz üzere. Ver bir şu megadan bir karakter. Yapma be. Yapma Supercell ya. Ver Nani, gözünü seveyim. Kaç sandık açtım. Destansısın, senin çıkman lazım. Çıldırtıyor ya. Lan Brawl Pass bitti.
Yok böyle bir şey arkadaşlar. Neyse, daha bizim canımızı sıkmaya gerek yok. Evet, e, daha dükkanımız var ve kupa yolu ödüllerimiz var. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Şuradan çekelim. Daha size Kara Şövalye Jessie'yi de alacağımı söylemiştim. Daha onlar gelecek. Önce şu Mega'dan devam edelim. Ya bari aksesuar ve yıldız gücü ver. Tamam madem vermiyorsun, alıştık zaten. Nani ver bir sevenelim. Gözünün yağını yediğim, yapma ya. Öyle aksesuar ve yıldız şey veriyor ya. Hadi bismillah. Bak iki tane mega kutu ya. Kaç tane mega kutu açtım arkadaşlar. Artık vermesi lazım yani. Ya oğlum bomboş verme ya. Nani nani. Hah şükür. Ne olur. Nani nani. Nani Sprout. Hadi. Çıldırıyorum. Bana o karakter ne zaman gelecek arkadaşlar? Şuradan bir mega daha açıyorum. <laughs> Nani ne olur nani. Of! Ne? Elim titriyor. Nasıl? Hayır. Ben Nani beklerken efsanevi verdi arkadaşlar. Oo, kıracağım her şeyi, parçalayacağım. Ya yani şu oyunu yani çıktı çıkalı oynuyorum. Daha ikinci efsanemi verdi ama abi Nani çıkmıyor, böyle bir şey var mı? Nani beklerken, Sprout beklerken Spike verdi ya. Ama abi hak etmedik mi? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Hak etmedik mi biz bunu? Abi yok böyle bir şey ya. Ay Supercell canını yerim senin. Aa, hayır. Senin canını yerim. <laughs> Ömer, Faruk abi. <laughs> Hayır, oley be. Çok iyi. Neyse ben <laughs> devam edeceğim buradan. Artık tabii Spike'ın şeyleri gelecek. <laughs> O iki yazdı arkadaşlar. Ne veriyorsun bize? yüz yirmi üç. Oy. Ha? Oley! Çıkartacağım ben bu kulaklıkları. Çek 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 çek.
<laughs> Böyle bir şey yok be. Böyle bir şey yok ya. Abi çıldırıyorum. Elim ayağım titriyor. Supercell. Sen bana böyle yapar mıydın ya? Abi bu ne? üç yazdı. Bir de Sprout veriyormuş falan da geçmez gari. <laughs> Abi zaten ben bir şey istemiyorum ya. Daha ne isteyeyim? Sizin canınızı yerim ben ya. üç yazdı.
S D J.
Abi hak ettiğim geldi sonunda ya. Senin canını yerim ben, ne zamandır biriktiriyordum. Bundan sonra arkadaşlar kupa kasıyorum yeni sezon. Kaç gün var? Öyle böyle kupa kasmayacağım ben arkadaşlar. üç yaz. Neyse. Daha ne olsun. Abi efsane olmadı mı arkadaşlar? Abi çıldırıyorum. <laughs> Bakın bende ne var? <laughs> Abi oley, artık otuz dört karakterim var. Sprout'ta zaten arkadaşlar daha Brawl Pass alacağım. Bu da benim olacak. Sadece Sprout'ta çıksa var ya, ikisi beraber gelecek. Şuradan bir seviye dire-, diyelim arkadaşlar. Kaç liramız var? altı bin dört yüz lira var. Ee, sizce önce Nani ile Spike'ı mı basalım? Spike'ı basalım madem. Sonra onlara basarız. Efsanevi her zaman önce gelir arkadaşlar.
Sorry ass D J.
Bas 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 bas. Tamam, şimdi buradan şunları basalım. Tamam, o da bitti. Bunu da bas. Hadi bir, bir de Carl'a izin ver. Ah be. Tamam, sıradan Carl'dan gideceğiz arkadaşlar. Artık bak bu var arkadaşlar. <laughs> Aksesuarımız geldi. Nani'miz geldi. Spike'ımız geldi. Daha ne olsun? A- bak aksesuarımız geldi. Oo, mister P'im de fullendi. Abi çok iyi. Mortis'imiz de geldi. Abi ben daha ne isteyeyim? Poco'muz da fullendi. Abi böyle bir kutu açılımı var mı? Abi çıldırıyorum. Spike Spike.
<laughs> Tamam abi, açalım ödül abi. Yeter ki isteyin. Abi şampiyonluğu da bitirdim. Arkadaşlar lütfen, ya zor bir şey değil. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Böyle e, kutu biriktirmiş hesapları ben Instagram hesabıma bırakıyorum. Yeni YouTube için Instagram hesabıma bıraktım. altı yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Son on beş veya yirmi abonemiz kaldı. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sizler için ne zamandır güzel e, seyirler çıkarmak için, güzel anlar çıkarmak için ne zamandır biriktiriyordum ve hakkımı da aldım arkadaşlar. Efsanevi çıktı ya. Var mı böyle bir şey? Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.